Ekim'de geliyoruz.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu, hafızalardan silinmeyecek bir oyunla tiyatroseverlere merhaba diyecek. Perde, Shakespeare'in en çok sahnelenen ve en çok izlenen oyunlarından Bir Yaz Gecesi Rüyası'yla Ekim ayında açılacak.
Gerçek aşıklar bunca acıları çekmeye mahkumlar madem. O zaman biz de birbirimize umutlu olmayı öğretelim.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu yeni sezonda birbirinden güzel oyunlarıyla izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Ünlü oyuncu Kubilay Penbeklioğlu yönetimindeki tiyatro ekibi provasını sürdürdükleri Bir Yaz Gecesi Rüyası adlı oyunla Ekim ayında start verecek. William Shakespeare'in aşk ve rüyalar üzerine kaleme aldığı en büyük komedisi olan oyun, tiyatro severlere unutulmaz anlar yaşatacak.
Şarkı da söylerim. Korkmuyorum. Karga karga pink dedi.
Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak kültürel etkinliklere yönelik atılımlara Ekim ayında tiyatroyla daha fazla renk katacaklarını belirten Genel Sanat Yönetmeni Kubilay Penbeklioğlu açıklamalarda bulundu.
Merhabalar. Biz Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak bu yıl Ekim ayının ilk haftasında William Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası adlı oyunuyla perdelerimizi açacağız. Hedefimiz yeni seyirciler ve yeni oyunlarla yeni hedeflere koşmak. Eminim ki bu kadar genç, enerjik ve yetenekli arkadaşlarla çok daha iyi yerlere varacağız. Ve bunun için belediyenin bize destek verdiğini de çok iyi biliyoruz. Manisa'ya yeni bir soluk getireceğiz. Yeniden tiyatroyla buluşmalarını sağlayacağız. Ve yepyeni isimlerle, yepyeni oyunlarla hep karşılarında olacağız.
William Shakespeare'in merkezine bir aşk hikayesi yerleştirdiği Bir Yaz Gecesi Rüyası isimli komedyası, bu aşk hikayesi üzerinden döneminin toplumsal değerlerini de gözler önüne seriyor.
Bir sığırın sizin sülalenizi yediğini duydum. Çok üzüldüm. Bak ne kadar gözyaşına mal oldu bir bilsen. <laughs> Şu tarafa, şu tarafa bak. Boynum kaldı ama.